Teknobiyotik nokta com ve Teknobiyotik T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda diş sağlığı ile ilgili bazı ürünleri sizlere tanıtacağız. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak her zaman olduğu gibi yeni ürün incelemelerinden haberdar olabilir, kampanyalardan, duyurularımızdan bilgi sahibi olabileceğiniz gibi biliyorsunuz çekilişlerimizi de kaçırmazsınız diyelim. Şimdi bugünün ürün incelemelerine gelelim. İki adet Braun'un diş fırçası konuğumuz. Editör olarak ben kendim kullanıyorum. Biraz motorlu diş fırçalarından hızlı bir şekilde bahsedeceğim. Ardından iki kat daha fazlasını ödemeden ya da en azından ciddi indirimli olan hangi modeli tercih etmeniz gerektiğine dair editör olarak fikirlerimi söyleyeceğim. Şimdi iki modelimiz var. Bir tanesi sol tarafta görmüş olduğunuz daha açık mavi renkli olan Vitality üç D olarak geçiyor ya da başka model adları da var. Şimdi bir yandan da e, cep telefonu üzerinden bakıyorum. Vitality üç D D on iki olarak geçiyor veya Vitality Plus olarak geçiyor bu model. Bu modelin artısı nikel metal şarj olabilir dock üzerinden giden bir e, diş fırçası tasarımı. Dolayısıyla pili çıkmıyor. Gövdesi de sabit. Kavrama mekanizması filan diğer modele göre biraz daha farklı. Diğer modelin içinde iki adet kalem pil var ve görmüş olduğunuz gibi bir tık daha kaba diyebiliriz. İki kalem pil olduğu için iki kalem pil burada sıralanıyor. Birazdan zaten göstereceğiz. İkisi de neredeyse aynı, aynı başlığı kullanıyor. Sadece tasarımsal olarak biri diğerinden biraz daha uzun olarak görüyorsunuz. E, bu arada Vitality üç D olarak geçen modelin altında bir docking station gibi istasyonu var. Hiçbir şekilde kablo yok, su geçirme gibi bir dert yok. Doğrudan docking station'ın üstüne oturtuyorsunuz ve bu şekilde şarj oluyor. Priz üzerinden doğrudan elektrikle şarj oluyor. Şimdi ikisinin birbirlerine göre avantajı ve dezavantajlarından ve kafa sistemlerinden biraz bahsedeceğiz. Ee, Oral-B bunları Braun'a yaptırıyor. Dolayısıyla kaliteli ürünler zaten. Braun'u marka olarak bilenler bilir. E, bu arada site üzerinden şöyle gösterelim. İnternette bu cihazların kafaları yaklaşık dört adet kafası kırk dört liralara, kırk beş liralara falan indirimde şu anda bulunabiliyor. Çok fazla kafa modeli var. E, yani burada Cross Action serisi var. Ee, onun haricinde diş fırçası anlamında başka serileri de görebiliyorsunuz. Mesela üç D White modeli var, daha pahalı. Farklı kafalar var kısacası. Pro White serisi var. Hangi kafaların hangi modele dair olduğunun çizelgesi zaten e, Oral-B'nin sitesinde ve genelde internetten aradığınızda bulabiliyorsunuz. Bu kafalar şu şekilde çıkabiliyor ve kafaların altında çeşitli renk ikonları var. Eğer aynı e, motor mekanizmasını birden çok ailede kullanan varsa kafaların altına farklı renk takıyorsunuz. Şu bağlantı noktalarına, bu sayede pembe olan, açık mavi olan ya da buradaki gibi görmüş olduğunuz gibi biri diğerinden ayrılabiliyor. İki cihazda aynı kafa takılıyor şu anda. Genel olarak buradaki modelde. İkisini de kullanıyorum editör olarak. Seslerini de şu şekilde ben yaklaşayım ve önce çift pilli olanı dinlettireyim.
Sonra e, tek dahili pilli olanı. Motor sesleri arasında bir fark var. Yakın çekimde ikisinin de e, ağır çekim görüntülerini sizlere sergilemeye çalışacağız. Mantık olarak bunlar yarım daire hareketi yapıyorlar. Yani bu kafa tam rotasyon yapmıyor. Bakın şu şekilde şu hareketi yapıyor arkadaşlar, salınımı. Görmüş olduğunuz şu yarım salınımı yapıyor. Bunu da şu şekilde yapıyor. Sizin aşağıda bir tane metal çubuğunuz var. Ve görmüş olduğunuz gibi tam rotasyon yapmıyor bu çubuk. Sadece vibrasyon hareketi yapıyor açtığımda. Dolayısıyla bu çubuk sağa sola dönerken kafayı da buradaki doksan derece döngü sistemi sayesinde hafiften hareket ettiriyor vibrasyonla. Bu modeller o yüzden ucuz. Dolayısıyla eğer daha üst seviyelere iki yüz lira küsür gibi fiyatlara çıkarsanız o zaman tam rotasyonlu modelleri var Oral-B'nin. Bu iki model arasındaki fiyat farkına gelecek olursak pilli olan model yaklaşık elli dokuz liralar bandında. Buradaki Vitality üç D olarak geçen model ise yaklaşık doksan liralar bandında. İkisinin arasında ben editör olarak bir fark görmüyorum. Sadece Vitality serisi bir tık daha torklu. Yani eğer dişinize bastırırsanız diş etinize biraz daha zarar verebilir ya da dişinizi genel fırçalarken biraz daha güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Motor sesi anlamında aralarında çok bir fark yok. Görmüş olduğunuz gibi çok ufak bir ton farkı var. Onun dışında kafa yapıları neredeyse aynı, aynı kafaları ikisinde de kullanabiliyorsunuz. Bu pil de lityum iyon değil nikel metal olduğu için bu modelde de sadece kavramada biraz artısı var. E, İkisinin birbirine göre olan kalınlığını gördüğünüz için iki pil olanın alt taraftan biraz daha ağır olduğunu söyleyebiliriz. Ve nikel metal lityum iyon olmadığı için bu pilin de ne zaman biteceğini tam öngöremiyorsunuz. Aslında hep şu docking station'ın üstünde durması daha iyi oluyor iki gün arayla. Ve bazen sizi o yüzden yarı yolda bırakıyor. Ama e, bu çift kalem pilli olan e, şahsen bence daha avantajlı. Neden derseniz içine iki tane Duracell pil koyarsanız pilinin ne zaman bitmeyeceği, yani ne zaman biteceğini daha fazla öngörebiliyorsunuz. Bu sistem şu şekilde, burada iki tane yay var arkadaşlar ve oldukça güçlü bir vakumu var. Tabii ben bir buçuk iki seneden fazladır bu cihazları kullandığım için biraz daha sertleşmiş şekilde şöyle. Burada görmüş olduğunuz vakum zamanla tabii e, üzerinden su akıyor ve suyu almamak için bu vakum var. Dolayısıyla buradaki conta önemli. Bu contayı belli aralıkta yıkayıp burayı temizlemeniz gerekiyor. Pillere su gelmesin ve pilleriniz akmasın diye. Şu anda Fujitsu'nun iki tane pilini kullanıyorum. Bu tarz bir şekilde kullanıldığında her gün düzenli bu cihaz yaklaşık bir yıldan fazla, en azından altı ay falan gidebiliyor, onu söyleyebilirim. Kullandığınız pile ve kullanım sürenize, sıklığınıza bağlı olarak. Şu anda uzun zaman geçtiği için dezavantajını görmüş oluyorsunuz. Kapağı sert kapanıyor.
Bunun da sebebi dediğim gibi e, siz buradan su akıyor bu kanaldan ve diş macunu vesaire ile beraber akan su sonuçta buradan da geçiyor. Conta belki içine girmemesine sebep oluyor ama belli bir süre sonra kuruduğunda filan şuradaki kilitlere de bassanız ilk aldığınızdaki kadar bunu rahat açıp kapatamıyorsunuz. O yüzden bakın biz temizlememişiz. Burayı biraz daha sık temizlemekte fayda var. Onun haricinde ucuz olan modelin kesinlikle e, pahalı olan modelle benzer işlevde olduğunu söyleyebiliriz. Diş sağlığı için iki kat para vermeye gerek yok. Üstelik e, kaliteli e, Duracell tarzı pil alırsanız ucuz olan modelin pilinin daha uzun gittiğini de fazlasıyla söylemek mümkün. Bu arada bu pil nikel metal olduğu için e, şarjda biraz bıraktığınız zaman ilk başta fazla torklu başlıyor. Eskiden bunu uzaktan kumandalı araba kullananlar bilirler. Nikel metal piller ilk dolduğunda biraz böyle uzaktan kumandalı arabalar hızlı gider. Onun gibi ilk başta biraz fazla tork veriyor, sonra azalıyor. Dolayısıyla e, başlangıçtaki gücü de devam ettiremiyor. Hemen doka koymanız gerekiyor. E, takdir sizin, daha uygun fiyata Oral-B'nin yine aynı şekilde Braun tarafından üretilen kalem pilli modelini de alabilirsiniz. Tek eksisi buradaki contayı belli aralıkta temizlemeniz ve içine su girip girmediğini arada kontrol etmeniz gerekiyor. Bu sistem tamamen kapalı. Son olarak şunu söyleyebiliriz, iki fırçada da diş fırçalarken dikkat edilmesi gereken, e, diş hekimleri genelde bu tarz motorlu fırçaları pek önermiyorlar. Sebebi ise e, kullanıcıların çok bastırması ve diş etlerine zarar vermesi. Şu docking station'ın üstünü diş gibi düşünürsek, dişimizin kökünü de e, bu şekilde bu alt taraftaki kısım düşünürsek kökten yukarı doğru aslında hareketlerle fırçalamamızı diş uzmanları öneriyor. Biz bu hareketi yaparken motoru da döndürelim. Şu şekilde yavaşça, çok bastırmadan, yüzeysel de yapsanız amaç fırçanın tellerinin çok daha rahat e, aralara girmesi ve diş etlerinin arasındaki, e, dişlerin arasındaki bölümü temizlemesi diyelim. Dolayısıyla sakın bastırmayın, diş etlerinize zarar vermeyin tavsiyesinde de bulunmuş olalım. Videomuzun altındaki linkten teknobiyotik nokta com'dan alışveriş yaparak kanalımıza destek olabilirsiniz. Videolarımızı beğenerek ve paylaşarak daha fazla kullanıcıya, izleyiciye ulaşmamızı da sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere.